Derece Futbol'dan selamlar. Bugün bir Temmuz Kabotaj Bayramı diye başlayalım. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un e, Emre Belözoğlu ile çalışmayacağız, E, yeni teknik direktörümüz yirmi Haziran'dan sonra belli olur demesinin üstüne yaklaşık bir aya yakın bir zaman geçti. Ve e, şu ana kadar bugün e, Fenerbahçe takımı top, şey, sağlık kontrolünden geçecek. Sezonu açıyor bir Temmuz'da, akşam on dokuzda. Şu an on altı yirmi dört, bir beş dakika sonra saat sesini de duyacaksınız. Karakedimiz de e, burada kendileri. Ve halen e, Fenerbahçe'yi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ya da daha sonraki senelerde çalıştıracak teknik direktörün ismi e, açıklanmadı. Birçok teknik direktörle görüştüklerini biliyoruz. Birçok e, teknik adamla e, masaya oturduklarını ya da anlaşmaya çalıştıklarını e, biliyoruz. Ki bu sessizlik, işte Ali Bey dedi ki önce yirmisinden sonra açıklayacağız dedi. yirmisinden sonra e, kongre geldi. Dedi ki kongre sonrasında pazartesi günü açıklayacağım dedi. Ve bugün e, o pazartesinin üstünden dört gün geçti. E, ve hala e, teknik direktörün kimin olacağı belli değil. Sürekli bize haberler geliyor. Yönetimin içinden de geliyor, dış kaynaklardan da geliyor. Planlar var diyor. Ben zannediyordum ki Ali Bey yirmisinden sonra açıklayacağız dediğinde ön görüşmeler yapılmış, bir altyapı oluşturulmuş. E, teknik adamla işte bütçe üstüne, e, yeni e, alınacak oyuncular üstüne, kimler olabilir, kimler olamaz. Ya da e, teknik adamın sözleşmesi üstüne ufak detaylar vardır. Yok telefon parası, yok uçak bileti falan. Yani bunlar üstüne e, sorunlar kaldı. Ama bugün bir telefon görüşmesi yaptım ve şunu anladım ki hiçbir hazırlıkları yokmuş arkadaşlar. Yani evet araştırmışlar, evet anlaşmaya çalışmışlar. Kim vardı? Benitez vardı bunların içinde. Favre vardı. Ali Bey açıkladı. Ee, son olarak en son bölümde işte e, Fonseca'nın ismi e, gündeme geldi. E, ben duydum ki Bielsa'yı getirmek için uğraşıyorlar ki çok e, ekstra bir teknik adamdır. Hepiniz biliyorsunuz. Zor bir adamdır. Çalışması da zor bir adamdır ama futbol dahisidir. Dedim öyle bir teknik adamı getirmek kolay değil. O yüzden e, pazartesi açıklayacağım dedi ama eğer uzadıysa e, bunun rolü vardır. Sıkıntı yok diye baktım. E, siz de yaptığımız konuşmalarda, işte e, gazete yazdığımız ya da televizyona çıktığımız yaptığımız konuşmalarda e, herkese e, sabredilmesini, sıkıntı olmadığını, bunun ilk defa olmadığını anlatmaya çalıştım. Ki ilk defa da değil hakikaten. Yani iki bin altıda e, Zico'yu Dünya Kupası sonrasında getirdi Fenerbahçe ve sezonu teknik direktörsüz açtı. iki bin sekizde rahmetli Aragones'i Avrupa Şampiyonası sonrası getirdi e, Fenerbahçe ve sezonu yine e, teknik direktörsüz açtı. Ama bunlar e, Uğraşılmış, yapılmış, e, bilinen e, gelişmeler, bilinen anlaşmalardı ve süreç içinde açıklanan e, isimlerdi. Onayladık, onaylamadık o ayrı ama açıklanan isimlerdi. Bir planın gerçekleşmesi gibiydi. Fakat bugün duyduğum gelişme ne? Önemli bir teknik adamı e, soruşturuyor Fenerbahçeli bir yönetici. İşte olmaz, yani mümkün değil e, cevabı alınıyor. Ve bu burada şu soruluyor. Tavsiye edeceğiz bir isim var mı? Orada ben bittim abi. Yani o noktada e, ben hakikaten bittim. Yani e, yedi yıllık yılı kupasız geçirmiş bir taraftar var. İşte Ali Bey'in, Ali Koç'un son üç yılı hakikaten facia, sportif başarı olarak diplerde geçti. Ee, yeni döneme başlıyorsunuz ki yeni döneme çok zayıf, çok problemli başlayacakken bu geçen üç yıllık periyottaki alınan sonuçlardan ötürü eski başkan çıkıyor, atıyor, tutuyor, ben Fenerbahçe'yim diyor. İşte yok e, yalı çocuğu, Pamuk Prens falan, bir anda taraftar arkanızda toplanıyor. E, kongrede size beyaz oy, yani protesto e, oyu vermeye hazırlananlar bile bir anda sizin lehinize dönüyor. üç bin, dört bin, belki en fazla beş bin katılımın olacağı bir kongre, yedi bin gibi e, önemli bir rakama ulaşıyor. O sıcakta, o e, şeyde, e, pan-, pandemide ve siz e, başkan olarak, yönetim olarak yeni döneminizi hazırlıklı başlıyorsunuz. Hoca kim? Eşittir. Şu, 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 şu. Yok. Yani e, teknik adam seçimi evet önemlidir ama teknik adam seçiminde her şeyden önce ne önemli biliyor musun? Benim kadromu bu çalıştırabilir mi? Öyle teknik adamlar vardır ki genç kadroları başarıları koştururlar. Öyle teknik adamlar vardır ki tecrübeli kadroları iyi organize ederler. Başarıları koştururlar. Öyle teknik adamlar vardır ki bunlar geliştirici, bir sene iki sene beklersiniz sonra e, takım alır yürür. Sen takımının profilini çıkartırsın. O teknik adam takım profiline uygun. O teknik adamı seçersin. Bütçeni hazırlarsın. Güzel konuşursun. Anlaşırsın, anlaşamazsın ama o adamlara gidersin. Gidilen isim, isimlere baktığımızda yani böyle çok birbiriyle benzeşen e, oyun seçin. Yani Bielsa ile Fonseca aynı adam değil arkadaşlar. Yani Bielsa'ya gidiyorsunuz, gidin. Bielsa e, hocaların hocası. Yani Guardiola ceketini ilikliyor adamın önünde. Geldiği zaman bir sistem, bir düzen kurar e, ve alır götürür sizi. Ama zamana ihtiyacı vardır. Belli bir döneme ihtiyacı var, vardır. E, Fonseca Shakhtar'da çalıştı, Roma'da çalıştı, hep iyi oyuncularla çalıştı. İyi futbol oynattı ama iyi oyuncularla çalıştı. Bütçeli takımlarda çalıştı.
Aynı e, isimler değiller. Oynattıkları futbol da aynı değil. E, futbol mantaliteleri de aynı değil. Yani orada da o olmazsa bu, bu olmazsa o şekline gidilmiş. Şimdi e, Benitez olmadı. Favre geldi. E, baskı altında çalışamaz dedi. O şey yaptı. E, öyle bir duyum aldık. Dedi ki ben öyle duymadım. Maliyeti çok yüksek diye duydum. E, Fonseca için gene maliyeti yüksek. Yani para verip alırsınız. Ama on milyon euroya ekibiyle birlikte yaklaşan bir maliyeti olduğunu duydum. Bu aşamada e, işte Avrupa Şampiyonası sonrası elenen takımların teknik adamlarıyla e, bazı zorlamalar, acaba olur mu olmaz mı, bir alternatif yaratma çalışmaları olduğunu duydum. Fenerbahçe takımı, Fenerbahçe kulübü böyle yönetilmez. Böyle yönetilmez. Burası e, başka bir yerdir arkadaşlar. O nedenle bu kadar rüzgara kapılmış, bu kadar neyi ne yapacağını bilmeyen bir kararsızlar grubuyla e, Fenerbahçe'nin e, başarılı, istikrarlı ya da e, herkesin beklediği şampiyonluğa oynayacak futbol oynayan takımı oluşturması, e, inanın benim bütün e, beklentilerimi en, en düşüğe çekti. Peki çözüm ne? Çözüm. Çözüm şu arkadaşlar. Getir Emre Belözoğlu. Nasıl Aykut Kocaman'ı göndermen hataysa o dönem için e, konuştuğumuz zaman, bugün de Emre Belözoğlu'nu getirmemen büyük hata Sayın Ali Koç. Emre Belözoğlu için çok güzel şeyler konuştun, güzel ayrıldın, e, hayalin de güzeldi Emre Belözoğlu adına kurdun. Ama e, bu boşluk döneminde onun yerine gelebilecek e, bir isim bulamadın. Buldunsa da anlaşamadın. Maliyeti yüksekti, gelmek istemedi, şu bu başka neler. Elinde teknik direktörün var. Üstelik eski başkanının, yani Aziz Yıldırım'ın da onayladığı bir teknik direktör. Devam et dedi. Yani e, Fenerbahçe taraftarının on maçlık periyotta şampiyonluğu kaçırmasına rağmen oynattığı futbolla onay verdiği, destek verdiği bir teknik adam Emre Belözoğlu. Rakipleri biliyor, futbolcuları biliyor, medyayı biliyor, ligi biliyor, e, transfer listesi elinde. Artık bundan sonrası için, te, sezon açıldı bugün. Bundan sonrası için bence onu ara, bunu ara, üç olur mu, beş olur mu? Artık bunları bırakması lazım Fenerbahçe yönetiminin. Aykut Kocaman da yaptığı hatayı Emre Belözoğlu'nda yapmaması lazım. Emre Belözoğlu'nu eğer e, sonuçlanmak üzere olan bir durum yoksa, ki yok gibi gözüküyor şu an itibariyle, hemen e, tatil yaptığı yerden Samandıra'ya getirip beş Temmuz'da, dört Temmuz'da neyse Topuk Yaylası'na giden otobüse bindirmesi belki Ali Koç için kötü bir durum olabilir. Puanını düşürebilir. Ama şu an konjonktürde bakıldığı zaman Fenerbahçe için en iyisi olarak gözüküyor. Benim diyeceklerim de bu kadar. Allah gönlünüze göre versin.